Muaz ibn Cebel'in radıyallahu anhu kâle kuntu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve selleme fi sefer. Hazreti Muaz ibn Cebel diyor ki bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle bir seferdeydik. Fa asbahtu yevmen gariben minhu ve nahnu nesir. Bir gün ben ona çok yakın oldum ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle aynı zamanda yürüyoruz. Fekultu ya Resulallah akhbirni bi amelen yudkhileni el cenne ve yubaiduni minen nar. Dedim ki ya Resulallah cennetten cehennemden uzaklaştırıp beni cennete girdirecek bana bir amel söyle. Tamam mı gençler? Neymiş? Cehennemden uzaklaşıp cennete girdirecek bir amel söyledi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? لَقَدْ سَأَلْتَ عَنْ عَظِيمٍ. Sen diyor çok büyük bir şey sordun. Ben cehennemden kurtulup cennete gitmek istiyorsan çok büyük bir soru sordun. Fakat ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ve innehu leyesirun ala men yesserahu Allahu aleyh. Fakat diyor Allahu Teala'nın kolaylaştırdığı kullara bu çok kolaydır ya. Allahu Teala inşallah bizlere cennetine giydirecek ameller yapmayı bize kolaylaştırsın ya. Çünkü bazı zaman öyle bir durum oluyor ki insan ya yapmak istiyor, sevabını biliyor, mükafatını biliyor, ne kadar şeyi var ama bir türlü kalkıp yapamıyor ya. Zorlanıyor ya. Hele mesela kış geliyor, kış günlerinde insan, çalışan arkadaşlar için söylüyorum yani ayakkabısını, çorabını çıkarıp da abdest almaya hele yani. O soğukta. Ama Allahu Teala ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allahu Teala'nın kolaylaştırdığı kişilere kolaydır. Kış günü abdest alma zor mu geliyor? Ayağı çıkarıp abdest alma zor mu geliyor? Bak Allahu Teala Allah Resulü kolayını öğretmiş. Hemen mest giy demiş. Ayakkabını çıkarmana da gerek yok. Ayakkabıyı çıkar hemen üç parmağına çek, tamam mı? Çünkü bu din kolaylık dini. Sonra ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? 5 tane şey sayıyor gençler. Bir, ta'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a. Allah'a şirk koşmadan güzel bir şekilde ibadet et. Allah'ım inşallah şirkten cümlemizi muhafaza eylesin. İki, ve tuqimus salat. Namazı hakkıyla kıl. Namazı hakkıyla kılan kullarından eylesin. Ve tu'tiyez zeka, zekatı ver ve tasuma Ramazan, Ramazan orucunu tut. Ve tehuccel beyte, ve gücün yeterse, imkanın da varsa hacca git demiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. 5 taneyi saymış. Sonra ne diyor? Ela edulluke ala ebvabil hayri. Hayır kapılarını sana sayayım mı diyor. Kultu bela ya Resul. Hazreti Muaz diyor ki say ya Resul dediği zaman kâle es-savmu cünnet. Oruç bir kalkandır ya. Cehennemle senin arasına bir kalkandır ya. Oruç neymiş? Kalkanmış. Kim bugün kalkanını giydi?
Bugün Perşembeydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutmayı talebelere soruyorum. Onlara harçlık veriyor ya. Giyen var mı? Yok. Ya vakit de kısaldı oğlum. 50 lira bak yevmiyeniz var yani pazartesi perşembe oruç tutarsanız. Dersten beraber 100 liraya. Hem dersini verip hem de orucunu tutarsa bak kalkan giymiş oluyor. Cehennemle kendi aranızda ne yapıyorsunuz? Kalkanınızı giymiş oluyorsunuz. Kardeşim istiyorsa kardeşimize de verebilir, 50 lira harçlık ha. وَالصَّدَقَةُ تُطْفِئُ الْخَطِيئَةَ كَمَا يُطْفِئُ الْمَاءُ النَّارِ. Allah için verilen sadaka da diyor ne yapar? Nasıl ki ateşin, suyun ateşi söndürdüğü gibi cehennemin ateşini de söndürür diyor. Allah için verilen sadaka. Demek ki hayır kapıları neymiş? Bir, oruç tutmaymış. Tamam mı gençler? İkincisi Allah için sadaka verme. Üçüncüsü ise bu biraz baba yiğit iş. Gerçek manada baba yiğitler Allahu Teala o baba yiğitlerden eyleye bizlere. Ve salatur raculu fi cevfil leyli şiaru salih. Geceliğinde diyor kalkıp namaz kılma salihlerin şiarı. Allah'ım salihlerden eylesin cümlemizi. Üç tane hayır kapılar. Oruç, sadaka ve gece namazı. Sümme tela Allahu Teala sonra Peygamber Efendimiz şu ayet-i kerimeyi okudu ki Secde suresinin tetecâfâ cunubuhum anil madâci'i. Yataklarından ne yaparlar? Sırtlarını kendilerine uzaklaştırırlar. Tetecâfâ cunûbum anil madâci'i yed'ûne rabbahum. Rablarına dua ederek, Rablarının rızasını isteyerek ne yaparlar? Yataklardan kendini uzaklaştırırlar. Allahu Teala inşallah bu güzel ameli, bu güzel amelleri yapmaya cümlemize nasip eylesin. Cümlemize kolaylaştırsın yani. Yapmak istiyoruz ama kolaylaştırsın yani. Sonra diyor ki Allah Resulü Ela uhbiruke bi ra'sil emri. Bu işin başı ve amudihi direği ve zirveti senemi en üst zirvesini sana bildireyim mi? Kultu bela ya Resulallah. Bildir dediği zaman Hz. Muaz Kâle ra'sul emri el İslam. Bütün işin başı İslam. İslam olmazsa adam dünyayı infak etsin ya. Bütün fakir fukaraya dünyayı versin. Ne verirse versin. Ne yaptırırsa yaptırsın. İslam yoksa, yani bir an önce söylediğimiz şehadeti söylememişse adam ne yaparsa yapsın işin başı İslam yani. İslam'a girmesi gerek bir sefer. İslam'a girdikten sonra ne kadar da günahkar olursa olsun Allahu Teala onu illaki affedecek yani. Şirk koşmadığı müddetçe. Demek ki bir kelime ne kadar önemli. Allah Resulü'nün tabiriyle her işin başı yani. Ve amudihi, o bu işin direği, gençler, şimdi şu direkler olmasa burada durur mu? Bu işin de direği diyor Peygamber Aleyhisselam salah, namaz diyor.
Direği namaz. Ve zirvetu senamihi, en üst zirvesi ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in tabiriyle en üst zirvesi cihat. Hemen adam malından, canından, çoluğundan, çocuğundan, her şeyinden vazgeçecek ya. Kâle elâ uhbiruke bi melâki zâlike kulluh. Lan git yorum git. Elâ uhbiruke bi melâki zâlike kullihi. Bunların her hepsinin özünü söyleyeyim mi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak 5 tane ibadeti saydı işte. Şirk koşmamak, namaz kılmak, oruç tutmak, her şeyi. Sonra 3 tane ibadeti saydı. Bütün hayır kapılarını. Sonra en üst başını, zirvesini, ortasını saydı. Bunların her hepsinin özünü sana söyleyeyim mi dediği zaman kultu bela ya Resulallah kuffe aleyke hâzâ ve eşâre ila lisani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilini işaret ederek bunu tut diyor. Bunu tut. Kultu ya Nebiyallah ve inna lemuâkhazûne bimâ netekellemu bihi. Hazreti Muaz diyor ki ya Resulallah biz konuştuklarımızdan hesaba mı çekileceğiz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ve hel yekubbun nâse finnâri alâ vucuhihim ev kâle alâ menâkhirihim illa hasaidu elsinetihim. İnsanlar diyor nedir? Ancak dillerinden dolayı cehenneme yüzün üstü sürünerek atılırlar diyor. Dillerinden dolayı. Tamam gençler, dillerinizi muhafaza edeceksiniz.